Sonunda başardın. Narsist partnerinden kurtuldun ve sonunda zehirli ilişkiyi arkanda bırakabildin. Daha sonra onun hemen yeni bir ilişki içinde olduğunu bir şekilde öğrendin. Daha da ilginci, narsistin yepyeni biri gibi görünüyor olması. Komik, çekici ve yeni partnerine değer veriyor gibi. O, ilişkinizde olduğunuz zamandan tamamen farklı bir insan haline gelmiş. Ama neden böyle? Narsist yeni bir ilişkide değişir mi? Sorun senden mi kaynaklanıyordu? Yoksa bu onun tipik oyunlarından biri mi? Bilgi Köprüsüne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Narsist partnerinin yeni bir sevgilisi olduğunu öğrendiğinde şok geçirmiş olabilirsin. Belki onu hala sevdiğini zannediyorsun. Ya da yeni ilişkisi onun için kişi olarak ne kadar az şey ifade ettiğini fark etmeni sağlamıştır. Her durumda bu seni incitmiş olabilir. Hani senin için ölmeye hazırdı? Hani bir ömür boyu mutlu olacaktınız? Hani tüm sıkıntılara omuz omuza göğüs gererek aydınlık yarınlara birlikte uçacaktınız? Narsistin ayrılıktan kısa bir süre sonra neden ve nasıl yeni bir ilişkiye girebildiğini düşünmeye değer. Temel olarak bir narsistin ilişki bittikten kısa bir süre sonra yeni bir ilişkiye girmesi alışılmadık bir durum değildir. Narsistlerin başkalarının onayına ve ilgisine bağlı olduğunu zaten biliyoruz. Ayrılık nedeniyle narsist en önemli kaynağını, yani seni kaybetti. Bu boşluğu mümkün olduğu kadar çabuk doldurması gerekir. Bu yüzden bağımlılığını tatmin edecek yeni bir ilişkiye girer. Yeterli ilgi ve hayranlık görmeye devam etmek için narsist, kesintisiz yerini bir nesne gibi doldurması gerekir. Yeni ilişki aynı zamanda eski partnerine seni cezalandırma fırsatını da sunuyor. Onun rızası olmadan onun kontrol alanından çekildin. Bunu bu kadar kolay kabul edemez. Ayrılarak onu zayıf gösterdin. Bu izlenimi çürütmek için eski partnerin yeni bir ilişki kurar. Bu konuda kafanı karıştıracağını ve böylece ona yeniden düşüncelerin üzerinde yetki vereceğini varsayar. Bunun seni ne kadar rahatsız ettiğini görmek ister. Peki narsist partnerin yeni bir ilişkide değişir mi? Yeni ilişkinin pek bir anlam ifade etmemesi ihtimalinin yüksek olduğunu bilmen gerekir. Çünkü o ilişkiye girme amacı bir kere saçma. Narsistik arz ve intikam. Bu değişmişliğe benziyor mu sence? Ancak eski partnerin aniden bu kadar farklı davranması ilk etapta seni yine de rahatsız ediyor olabilir. Sonuçta artık çok daha sevimli görünüyor. Bu yüzden kendine bir narsistin yeni bir ilişkide değişmesinin mümkün olup olmadığını soruyor olabilirsin. Sana bir şeyin sözünü verebilirim. Kesinlikle ve kesinlikle öyle değil. Bunun için elimi ateşe koyarım.
Bir narsist asla değişmez. Bunu yapabilecek durumda değil. Bunu gerçekten anlamak için öncelikle insanların neden evrimleştiğini hızlıca bir göz atmamız gerekir. Temel olarak biz insanlar yaşadığımız her deneyimle değişiriz. Ancak eğer biri özellikle biçimlendirici ise bize değişmek istediğimizi, hatta belki de değişmeye ihtiyacımız olduğunu gösterme gücüne sahiptir. Bu sadece olumsuz bir şey olduğunda geçerli değildir. Bir hedefe ulaşmış olsan bile bu daha da gelişmene yol açabilir. Ancak narsist zaten kendisinin mükemmel ve harika olduğunu düşünüyor. Bu yüzden kendi üzerinde çalışma motivasyonu yok. Bir yenilgiye uğramak zorunda kalsa bile bir dahaki sefere bundan kaçınmak için neyi yanlış yapmış olabileceğini düşünmez. Bir narsist için bu imkansızdır. Çünkü yapmak isteyeceği son şey kendi güvensizlikleriyle temasa geçmektir. Bunun yerine başarısızlığın nedenleri yalnızca dış koşullarda aranır. Bu iki noktanın bir araya gelmesi, narsistin yeni ilişkide değişmesini imkansız hale getirir. Ama yeni partnerine karşı neden bu kadar şefkatli görünüyor? Soruya soruyla yanıt vereyim. Sen kendisiyle birlikte olmaya karar verdiğinde sana kinci, gaddar, acımasız ve vicdansız davrandığı için mi birlikte oldun? Elbette hayır. Sana da şefkatli davrandı, gerçek yüzünü gizledi. Özünde şeytansı olduğunu kamufle etti. Dolayısıyla narsist yeni bir ilişkide neden çok şirin görünüyor sorusu tutarsızdır. Ama yine de soruyu sorulmuş kabul edelim. Bunun aslında iki nedeni var. Öncelikle eski partnerin buna inanmanı istiyor. Narsist her zaman büyüklenme ve büyüklük görünümünü korumalıdır. Bu aynı zamanda aşk hayatı için de geçerlidir. Hiç kimsenin mükemmel olduğundan en ufak bir şüphesi olmasın. Özellikle de senin. Ayrılman onun büyüklenmeciliğinde çatlaklar oluşturdu. Narsist, yeni partneriyle ilişkinin sonunun kendisiyle ilgili olabileceğine dair her türlü şüpheyi ortadan kaldırmak ister. Yeni ilişkisinin çok iyi gidiyor gibi görünüyor olması da seni cezalandırması için. Narsist, artık yeni sevgilisiyle senden çok daha mutlu görünmesinin seni ne kadar rahatsız ettiğini görmek ister. Eski partnerin kendinden şüphe etmeye başlamanı ister. İlişkide sorunun o değil, senin olduğunu yaftalamaya çalışır. Senin kendini sorgulamanla kendisini yeniden senden üstün hisseder. Ayrıca bu kadar çabuk yeni bir ilişkiye girmesi senin kendinden utanmanı amaçlar. Ancak çok önemli bir şeyi asla unutmamalısın. Narsist gerçek bir manipülasyon ustasıdır. Elbette yeni partnerine sana olduğundan tamamen farklı davranıyor. Onu kendisine bağlamak istiyor. İlişkinizi tekrar düşün. Başlangıçta senin için de çok uyumluydu. Düşünceli, nazik, çekici ve esprili biriydi. Gerçek yüzünü ancak ilişki süresince gösterdi. Aynı şey şimdi de geçerli. Şu anda narsist hala dünyanın en sevimli insanıdır.
Sonuçta en başından itibaren gerçek kişiliğini gösterirse yeni alevinin onu çok çabuk terk edeceğini biliyor. Yani onu terk etmemesini sağlamak için önce onu bağımlılığının içine çeker. Bu zaman alıcıdır ve enerjiye mal olur. Ancak o bu çabayı yeni bir hayranlık ve ilgi kaynağı yaratma hedefi için göze alır. Peki sen ne yapmalısın? En önemli şey, narsist partnerinin davranışlarının seni rahatsız etmesine izin vermemendir. Ayrılıktan sonra narsistlerin kullandığı diğer tüm taktiklerde olduğu gibi bunun da kendini kışkırtmasına izin vermemelisin. Her zaman eski partnerinin kim olduğunun farkında ol. Yalnızca kendi çıkarını düşünen, manipülatif bir kişi. İlişkinizin başarısız olması senin hatan değildi. Sana defalarca psikolojik olarak saldıran, aşağılayan ve duygusal olarak sömüren kişi eski partnerindi. Bunun yerine kendi hayatına odaklan ve kendini narsistten tamamen arındır. Her yerden engelle. Takip etme. Ne halt ettiği, ne dümenler çevirdiği seni ilgilendirmesin. Senden uzak olsun da ne hali varsa görsün. Çok da tın. Önümüzdeki birkaç hafta ve ay senin için son derece stresli olabilir. Eski partnerin seni yeniden kontrol ve manipüle edebilmek için dengeni bozmak için her şeyi deneyecektir. Bunun üstesinden gelmek için güçlü bir iradeye ve yüksek düzeyde özgüvene ihtiyacın var. Ancak ayrılıktan kısa bir süre sonra ilişkideki sürekli psikolojik stres nedeniyle zayıf düşmüşsündür. Bu nedenle arkadaşlarından ve ailenden yardım alman son derece önemlidir. Onlarla zaman geçir ve endişelerinden ve korkularından uzaklaşmana izin ver. Etrafın seni önemseyen başka insanlarla çevrili ise eski partnerinin seni manipüle etmesi ve duygusal bağımlılığa geri sürüklemesi çok daha zor olacaktır. Aynı zamanda özgüvenini yeniden kazanman önemli. Bunu yapmanın farklı yolları var. Bana göre en önemli şey kendini olduğun gibi kabul etmendir. Tüm güçlü yönlerinin yanı sıra zayıf yönlerinle ve hatalarınla kim olduğunun farkına var. Küçük bir yardım olarak şu soruları kılavuz olarak kullanabilirsin. Ben kimim? Ne yapıyorum? Hobilerim var mı? Neyden hoşlanıyorum? Neleri önemserim? Hangi davranışlardan nefret ederim? Güçlü yanlarım nedir? Zayıf yanlarım nedir? Hayatımda hangi hedeflerim var? Neler başardım? Hayatım beş, on, on beş sene sonra nasıl olmalı? Bu soruları dürüstçe yanıtla. Bu şekilde seni farklı kılan şeyin ne olduğunu ve neyle gurur duyabileceğini kendine hatırlatabilirsin. Eski partnerin seni böylece üzemeyecek. Çünkü sana bilmediğin hiçbir şeyi söyleyemeyecek. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.